Konya Büyükşehir'in haşereyle etkin mücadelesi sürüyor. Konya Büyükşehir Belediyesi şehir merkezinde bulunan mezarlıklar ve parkların yanı sıra yirmi sekiz ilçede sekiz yüz on üç mahallede kırk ekip ve altmış personelle açık alanlarda uçkun ve larva ilaçlama çalışmalarını sürdürüyor. Konya Büyükşehir Belediyesi otuz bir ilçede uçkun ve larva ilaçlama çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, halk sağlığını önceleyen çalışmalara öncelik verdiklerini belirterek, yeni Büyükşehir Yasasıyla birlikte haşereyle mücadele konusunda Konya genelinde ilaçlama hizmeti vermeye devam ettiklerini ifade etti. Pandemi döneminde gerçekleştirilen dezenfeksiyon ve temizlik çalışmalarının yanında haşereyle mücadeleye de büyük önem verdiklerini kaydeden Başkan Altay, bu kapsamda ekiplerimiz şehir merkezinde bulunan mezarlıklar ve parkların yanı sıra yirmi sekiz ilçede sekiz yüz on üç mahallede kırk ekip ve altmış personelle açık alanlarda uçkun ve larva ilaçlama çalışmalarını sürdürüyor. Haşereyle mücadeleyi daha etkin yapmak adına çalışmaları ilçe belediyelerimizle ve mahalle muhtarlarımızla koordineli bir şekilde yürütüyoruz diye konuştu.